Evet, 20 Ocak 2024. Ekip, ekip bomba. Hangi kulüp? Bravo ekip. Harikasınız. Haydi başarılar diliyorum. Haydi bakalım. Evet. Hisarcık Kayak Kulübü hazır, heyecanlı, ataşlı, sevdalı. Evet. Evet, bravo. Harikasınız. Hisarcık Kayak Kulübü. İşte Erciyes Kayak Merkezi Hisarcık Kapı'da 10 numaralı pistte 10 numaralı ekip böyle gidiyor. Evet, Enes unutmamış. Enes var. Enes geldi. Dayımın oğlu, asıl, asıl bomba Buğlem. Yıllardır getiremediğim deli kız geldi. Unuttum demişti ama unutmamış. İşte Enes geri geri kayıyor. Kayabilecek miyim diyenler pilot gibi kayıyor. Ben tahtalarımla, boardumla. Nasılmış Buğlem? Ya ya, gelmezsen 3 sene böyle unutursun. Havva önde, beyaz montlu, siyahlı Enes, hemen ardına Buğlem. Türkiye'nin en özeli, en güzelinde. En güzeller, en yakışıklılar bu pistlerde. Anlatmaya gerek yok. Bravo Buğlem. Harikasın deli kız Buğlem. Evet. Enes dayımın oğlu Buğlem. Söylemeye gerek yok. Benim deli kız. Havva da, Havva da bizim deli kız. Güzel. Havvayla da epeydir kaymıyordum. Enes'in vesilesiyle. Şimdi board'a geçince bizim kayakçı ekibi bizi aslında birazcık unuttuk. Dolayısıyla onlar biraz böyle yalnız kaldı. Yani çok fazla her gün gelecek, her geldiğinde kendilerine buddy de bulamıyorlar. Velhasıl velkelam bu vesileyle de onlarla kaymış olduk. İşte Buğlem, işte Enes. Güzel Enes, bravo deli oğlan. Anlatmaya gerek yok. Evet Enes, önünden geçiyorum. Havanın peşine, Havva'ya bak sen. Yetişemiyoruz Havva'ya. Havva'yı da borç yapacağız. Geçtiğimiz hafta birazcık ayağına takmış, gelmiş. Ama dedim ki biraz video izle. Ondan sonra gel, ben sana Buğlem'le birlikte göstereceğim. Bak sen, bak sen deli oğlana. İşte bu. Evet Buğlem. Enes nerede? Hadi Enes. Nasıl durumlar? İyisin, iyisin. Geri geri kayıyorsun, ondan sonra iyi hissediyorsun. Ulan deli oğlan, daha ne kayacaksın? Kafan üstüne mi kayacaksın? 3-4 senedir gelmiyordu Enes. Anlatmaya gerek yok. Enes.
Buğlem, Hava. Hava zaten, Hava pilot olmuş. Kayakta anlatmaya gerek yok. Vay, daha dün başladılar. Bugün pilot oldular. Ne güzel değil mi? Güzel. İşte bu. İşte bu. 10 numarada 10 numara kayakçılar, 10 numara boardçular, anlatmaya gerek yok. Ben de Mevlana gibi dönüyorum. Bunların etrafında, deli kızların, deli olanların etrafında dönüp duruyorum ben de. İşte bu. Türkiye'nin en özel, en güzelinde deli kızın önünü kestim. Hadi bakalım gel. Gel. Ne olursan ol gene gel. İster kayakçı, ister boardçu, ister softçu. Haydi Buğlem. Seni ben kayakçı olsun diye bu pistlere getirdim. Ah, ah, ah. Belki birkaç gün sonra da boardçu ol diye. Evet. Buğlem.
Ya gelme.
Kızım, seninki gibi biz öyle duramayız ki. Seninki gibi biz öyle duramayız. Öyle kolay değil yani. Hava ablanızı görüyor musunuz? Bak yardırdı gitti. Hadi bakalım. He, keser keser. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hadi bakalım. Gözün kesmezse düşersiniz. Düşersiniz. Düşerseniz de bana malzeme çıkar. Türkiye'nin en özel, en güzeli. 10 numarada 10 numaralı kayakçılar, 10 numaralı boardçularla beraberiz. Anlatmaya gerek yok. Hardçılar, softçular, herkes bu pistte. Woo! İşte bu. Ve Enes! Objektiflere yansıdı mı bilmiyorum ama Enes! Evet, korkarsan kayak senin korktuğunu bilir, düşürür. Kural 1, korkmayacaksın, o senden korkacak. Kural 2, girmeyeceksin. <laughs> Güzeldi, güzeldi. Evet, tuttum bunu ben. Hava diyor ki, o, lan, lan oğlum yavaşla. Beni biçiyordu deli olan. Oh. Beni biçiyorlardı. Yukarıdan hızlı geliyorlar. Dikkat edin arkaya. Çok sağa girme Buğlem. Lan sağ tarafı da birileri kullanıyor. Bize yer kalmamış ya.
Bravo ekip. Bravo. İşte bu. Evet, hardçı, hardçı deli olan. İşte bu. Yatırıyor tahtayı. Anlatmaya gerek yok. İşte o dönüş, işte o yatırış, işte o hareket. Bravo. Woo! Kaldırıyordu balık önünü. Ama tabii softçular kadar kaldıramıyor çünkü hız tutkunlarının, yarışçıların tahtası. Hard! Hard tahtalar, softlar, hareketler. Ve ekibe teşekkür ediyorum. Hava, Enes. Borçlu, yerde iyi misin lan oğlan? Bravo! Çek de çek diyor. Çektim zaten. Çektim. Evet, arkaya dikkat. Hava, arkaya dikkat. Hava, arkaya dikkat hava. Bravo. İşte bu. Ve en yapamam bilemem diyen Buğlem bile. Evet, geldi. Evet Hava, Buğlem, teşekkür ederim. Güzeldi. Güzeldi. Harikaydın deli olan. Harikaydın. Ekip harikaydınız. Bravo, tebrik ediyorum. Peki. <laughs> Hadi bakalım.
Gel, takip ediyorum abi.
Çok çok teşekkür ediyorum kardeşim. Allah razı olsun. Hadi bakalım. Dostlar, ekibe teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Murat Anlı 33 Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.